Evet millet, hepinize Albion Online yeni bölümden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesi linki de orada mevcut. Oradan tüm seri izleyebilirsiniz. Şimdi bu bölüm biraz kısa olacak fakat bilgilendirici, hani üç konu başlığı söyleyeyim size. Premium'da ne yaptım? Ee, öküz alacağız, nasıl alacağız, niye bu kadar ucuz? Ee, diğeri ise bir sonraki bölümlerin spoilerı. Üçüncüden en sondan başlayacağım. Şimdi dedim ki hani ben okçuyum. Siz şey oynamak istiyorsunuz. Dagger. Ya da ne bileyim savaşçı. O crossbow, kalkan kılıç. Kapı ne lan? Kalkan kılıç. Kalkan kılıç böyle mi tutuyor? Şöyle ne bileyim işte tutarız ondan. Ee, dedim ki böyle şeyler yapmak istiyorum. Yani merak ediyorsunuz. Dedim madem onları da göstereyim. Hani her sınıfı göstereyim. Hani şöyle olacak mesela. Ee, avcılıkta hani leather giyenler ve silahların özellikleri. Büyücü, asası, zırhı ve özellikleri. Bu şekilde göstereceğim size. Şimdi ne yaptım bir bakalım. Premium'da gittim. Köpek gibi e, materyal kastım. beş yüz tane bir plank kısım var. Yani size şöyle özetleyeyim. iki bir bir beş, bir beş plank ediyor. Konuşamadım. bin tane craftladım yani. Bir saatte falan. bir iki saatte yaptım bunu. Çok uzun sürmedi. Ondan sonra şeyleri falan yaptım. Okçunun tüm silahlarını craftladım. Yani okçu diyorum pardon. Ee, avcı, avcılık sınıfına özel. Sınıfı dediğime bakmayın, silahları yani şuradaki şunlar. Onların tüm şeylerini craftladım. Eşyalarını. Bugün de burada bu dayımızın e, şeylerini craftlayacağız. Kaç tane yapacağız? on tane mi? Yap. Şimdi bunu yapmamın sebebi de bak, fokus deyince her şey yapıyordu okey. iki yüz kırk puan yiyor. Kurtarma ya fokusu bunlara. beş tane yap. Şimdi buradaki amacım da puan kasıp e, şeyden kurtulmak, şunları açmak. Açtık mı? Açmışız, tamam, nice. Bir dakika ona bakacağım. Nerede ki o? Dur, silah. Hunter. Diğer tarafta mı? Ha burada bak, açtım. Tower Crafter. Şimdi bunları da yapabiliyorum fakat bunları niye kullanamıyorum? Çünkü şey yok. Hmm. Mage silah takarak ne yapacağım biliyor musun? Yani şunu da yapabilirim. Ee, Mage'in silahıyla kaç tane öldür diyor?
Mage silahıyla ben craft yaparken ya da adam e, keserken bunu yapacağım. beş bin tane kes diyor. Keserim abi. Ben sıkıntı, dungeon girerim. Bir şeyler girerim. Böyle kasarım. Bu sıkıntı değil. Şimdi bugün bunları craftlayacağım. Tamam mı? Crash Nut mı istiyor? Crash Nut'ım yok herhalde şu an bildiğim kadarıyla. Crash Nut'ı buluruz. Şundan da bir tane craftla. What? Ha, ikisi yokmuş. Şimdi dur bunları bir gidip koyalım. Abi yalnız iyi kasmamış mıyım ya beş yüz tane bir saatte. Bu arada premium daha devam ediyor. Bir saati kalmış. Dün iki üç saat yok üç dört saat aralıksız oynadım. Uyumadan. Uykumdan kıstım. Hadi abi şuraya varacağız. Şimdi bunda özelliklerine gelelim. Firebolt var. Ne var? Burning Field. Tabi bunları şeyde gösteririm ben ya. Acelesi yok şu anlık. Ha, Crash Nut'ım vermiş. beş Lox'muş pardon o. Bakın burada beşi. Bunları tabi şöyle yapacağız. Hani beşini alacağım. Atıyorum tamam. En beğendiğim şu abi. Manyak bir şey, onu da söyleyeyim. beşini alacağız bunların. Gideceğiz. Tek tek skill'lerini deneyeceğiz. Hangisi vuruyor, nasıl vuruyor yani. Sen anla istiyorum. Yani mesela Quarterstaff'la Dagger en iyisi bu arada. Dagger da çok iyi. Dagger nerede? Dagger'ı zaten takmışım. Dagger mükemmel bir şey. Mükemmel mükemmel. Bunu da vurgulayayım. Bunların hepsinin tek tek skill'lerini şey yapacağız, tamam mı? Bakacağız. Ne işe yarıyor, ne vuruyor, hangisi daha iyi, P V P'de iyi, hangisi daha iyi falan vesaire. Şunları satıp bir öküz alıyorum. Evet, hazırsanız öküzümüzü alalım. Dur. İki tane sat, yüz on dört. Oğlum bu iyi para ediyor lan aslında, değil mi? üç yüz seksen niye ediyor? yedi tane yapmışım.
Got everything? Welcome, friend.
Şimdi on bin altı yüz benim para.
Deal.
Demin de on bin altı yüzdü.
I have lots to trade.
Yanlış hatırlıyorum gibi. Kategori Mount Tier üç. Evet, kim var burada? Jormain Transport Ox var. dokuz binden başlıyor. otuz dört bine kadar gidiyor. Tier dördü ne kadar? Tier dört on sekiz binden başlıyor. Tier iki zaten bizim eşek. Bunun level'ı var. üç yüz on beş kilo taşıyor bu. kırk beş kilo. Bizimki kaç level?
Stay honest.
Peki neye göre level alıyor bunlar? Bak yarısı dönmüş ha. Ben abi alacağım.
Buy heavy.
Level ikisini alayım. Bu otuz bir kilo taşıyor bu. on beş, bir dakika, iyi de bu kırk beş taşıyor. Ağırlık kırk beş kilo diyor. Bu. Ha, movement speed bonus yüzde kırk. Gauntlet Armor, Magician Resistance. Ha, Max Load bak. bin beş yüz altmış dokuz kilo alıyor. bin beş yüz bu kaç alıyor? Bu alamıyor. Bu almıyor. Bu alıyor. Oğlum süper değil mi lan? Alıyorum. Level ikisini alıyorum. dokuz bin beş yüze. Alıyorum. Hadi bakalım dur. Ne diyor?
Yes. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Aldıktan sonra millet buraya gidiyor. Bir dakika. Şuraya gidiyor. Ne yapıyor la? Bir başka yerde V S atın lan, durun. Şuraya geliyor. Hey. Ya anan avradım. Take item. Evet. Takıyorum. Takamıyorum. Üstündeyiz zaten. Dur şu bir gitsin. Çağırıyorum. Hazır mıyız? Geliyor. Geliyor. Üf. Şu kişiye bak. Abi. bin beş yüz altmış beş kilo nedir ya? İleride bunun craft'ını öğreneyim. Bunun craft'ını yapacağım. on binden okutacağım. Böyle seri seri satacağım. Çünkü buradakilerin hiçbiri, yani bunların bildiğini sanmıyorum. Bunlar gelip benim gibi para verip alan tipler. Bu arada bir güzel haberim var size. Ben şeye geçmemişim, dur. Ben nereye kapatıyorum öyle? Başka yeri kapatıyormuşum, dur ya. Dur dur dur. Şöyle yapalım. Biraz da kameramı küçülteyim. Gold kastım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Bunu nasıl yaptım hiç bilmiyorum. Bir tane gold'um oldu. Muhtemelen bak şu verdi şuradaki görev. Bu da vermiyor. Millet ne yaptım ben biliyor musunuz mu? Gittim. Şuralarda T dört kastım. Şuralarda T dört kastım. Şuralarda T üç kastım. Bir şekilde bu gold'u elde ettim. Bir gold iki bin beş yüz silver elde, e, çevriliyor. iki bin altı yüz silver'ın varsa da bir gold alabiliyorsun. Borsa gibi düşüp azalıyor bu. Şu anlık var. Bozdurmayı düşünmüyorum. Şu eşeğe satsak mı lan aslında? Durability'si yüzde doksan dokuz. Tamir edip sattırabiliriz de kimse almaz. Şimdi ilk bankaya atacağım bu eşeği de. Yalnız bu öküz var ya, süper oldu. Bir de şöyle bir şey var. Buradaki bankayı diğer yerden göremiyorum. Bu itemleri almaya hep buraya gelmem gerekecek. Şimdi size şeyi göstereceğim. Şunu birazcık şöyle yapacağım. Hı. Eşeğe nasıl yük? yüzde bir diyor bak. İndiğim zaman dur bir dakika bir deneyelim. yüzde beş. Aa, şeyden bankadan alabilirdim. Dur. Bankadan alalım. Bak yüzde dokuz. Çağırıyorum eşeği. Eşek diyorum ya hala. Öküz ya. Abi ben bununla var ya bir çıkarım. yedi bin on bin tane birch toplayıp gelirim. Bak mesela yüzde bir ya. Al abi hepsini, hepsini al. Al al al, acıma acıma. Şey nerede ha? Onu alma lan, dur. Lan şunu koy. Bak. Şu anda yüzde kırk altısı doldu daha şura. İniyorum. Tam eşek bir gitsin. yüzde üç yüz seksen beş. yüzde üç yüz seksen beşi bu yüzde elliye dönüştü. Bu çar, çar yürüyemiyor baba. Hareket edemiyorum. Abi bu öküz çok iyi ya. Vallahi ben var ya ölürüm biterim buna. Bir de ha şöyle bir şey var bak mesela buradasın ya, bıraktın. Ben burada craft'ı toplayacağım diyelim. Gelelim bak.
Lan şu aldı ya. Neyse, öküz aktifken yani göndermemişsen eğer, bak mesela çıktığım an gidiyor bak. Anladın? Mükemmel bir şey. Şimdi bir sonraki bölümün spoilerını ben size vereyim. Tamam, ne yapacağımıza. Ben direkt şeyleri düşünüyorum. Avcının, e, tüm silahlarını craftlamışken ve tüm kıyafetlerini yapmışken hazırda buradakilerin, tamam mı? Onları diyorum gidelim şey yapalım, deneyelim. Hepsini tek tek size göstereyim. Ondan sonra hedefim büyücü. Yani ben gidip şey yapacağım. Büyücünün sopasıyla, e, beş bin puan edecek kadar keseceğim. Biteceğim. Ondan sonra büyücü sopası açılıyor kullan. Onun T D craftlayacağım. Zaten craftlayabilirim de şu an. Şu an yapmayacağım. Onlarınkini craftlayacağım. Kullanılabilir hale getireceğim. Büyücü eşyalarını göreceğiz. Zaten hepsi aynı bak abi. Şöyle diyeyim bak. Mesela senin buradaki yanlış oldu bir saniye. Bak şimdi bow bu ya. Mesela bow'un skill'leri ne? Biliyorsunuz. Buradaki bow'a gel. Bow. Heh. Buradaki bow'lar farklılık gösteriyor mu? Ona bakalım. Ya aynısı abi. Bir şuradaki şey farklı. Şu skill. Yani bunu da zaten okuyabiliriz. Ben sadece şey yapıyorum. Bunları da belki ileride açarım. Hani çok kasarsam mesela yüz bölüm olur, iki yüz bölüm olur. Bunları da göstermiyor. Ben size çalışırım inanın ki. Bunu bu arada öğrenebiliyormuşum. Learn. Aha bir sonraki şey. Bow'u yapabiliyorum bu arada. Ama takamıyoruz çünkü bayağı bir kesmemiz lazım önce. Kesme işini de şöyle yapacağım. Şuradaki dungeon'a gidip sürekli hem bin silver veriyor ya, hem de, e, öldürme puanı kasarım. Diğer taraftan da gider craft toplarım. Yani böyle size hem oyunun içinden detayları göstereceğim. Hem merak ettiklerini, sınıfı, yani oyunla ilgili her şeyi yalayıp yutacağız. Şey yap, yani kötü bir kal, bu kötü bir kelime oldu, niye bilmiyorum. <laughs> Yani her şeyi, e, yapacağız, öğreneceğiz. En ufak ayrıntısına kadar size göstermeye çalışacağım. Girdiğim saatler hiç belli olmuyor. O yüzden ya premium'u çok etkin kullanamadım. üç gündü ku-, kullanım şeyi. Maksimum yirmi saat falan kullanabildim. Yani bu premium'u var ya, aylık aldığın zaman bunun on on beş katı. Abi düşünsene, dokuz çıkan ağaçtan on iki çıkıyor. on puan kasacağın yerde elli puan kasıyorsun. Para da öyle, otuz para yerine doksan para çıkıyor. Mükemmel bir şey, bu premium'u alabilirim belki. Gold ne kadar? Gold ama dolar üzerinden ya, o çok girer ya. Baksana abi, yedi yüz elli altın beş dolar. Bize çeviriyorsun otuz lira. Dolar altı yetmiş. üç bin altın yani. Dur üç bin ne yapıyor hesaplayayım. Dolar yedi lira dedim. Şu yirmi, yüz kırk lira. yüz kırk lira da çok para abi, giderim oyunu alırım ben o parayı ya. Ama bir şekilde oyunda kasıp, e, almaya çalışırız. Onu da hallederiz. Yani bir sonraki bölümlerde bu şekilde ilerleyeceğiz. Haftada bir Albion videosu atmaya çalışacağım, hazırlayacağım. Çünkü önceden bir nereden baksam benim bu dediğim iki üç gün hazırlamam gerekiyor. Gideceğim büyücüyle, e, canavar keseceğim, puan kasacağım, craftlayacağım. Sonra o videoyu ben sana hazırlayacağım. Öyle olacak. Onun için yaparız bir şeyler.
Ee, sizden de like, yorum, abonelik bekliyorum. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olup beni desteklerseniz de çok mutlu olurum. Sonraki videolara görüşmek üzere.